Hadis-i şerifte de diyor ki dua müminin silahıdır. Ayette biliyorsunuz "Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum", de ki eğer duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Yani kulluğun kıymeti ve ehemmiyeti duayla güzelleşiyor. Dua olmazsa, Allah'a el açma olmazsa kulluğun bir değer ve kıymeti kalmıyor. Yine başka bir ayette dua edin cevap vereyim diyor Cenab-ı Hak. Demek ki cevapsız kalmayan hiçbir dua yok. Cenab-ı Hak her duamıza cevap verir ama onu nasıl kabul edeceğini onun hikmetine bırakırız. Bizzat Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelmiş. Demiş ki ya Resulallah, benim koyunumun ayağında bir yara var. Ben dua ediyorum, ediyorum ama koyunumun ayağındaki yara bir türlü iyileşmiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam latifeli ve manidar bir cevapla demiş ki git duana biraz katran sür. Ne demek abi? <laughs> Yani sen hem kavli duanı yerine getir hem fiili duanı yerine getir. Ellerimizi açtığımızda kavli duamızı dilimizle Cenab-ı Hakk'a dua ederek yerine getiririz. Sebeplere müracaat ederek fiili gayretimizi de ortaya koyarak fiili duamızı da yerine getirmiş oluruz.